Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere su geçirmez botların bakım ve temizliği hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Sizin de bildiğiniz gibi yeni tip askeri botlar daha önceki tip botlar gibi, klasik tip botlar gibi boya olmuyor bunlara. Boyanmıyor. Onun yerine ama tabii bunların bakımı önemli. Bu tip botlarda boya yerine farklı bakım ürünleri var. Bunları kullanıyoruz. Bu sektörde en önemli firma Nikwax firmasının ürettiği ürünlerdir. Nikwax'in su geçirmez botlar için ürettiği bir ürün var. Bu ürün sizin de gördüğünüz gibi ikili bir üründür. Yeşil renkli olan ürün botun temizliğiyle ile ilgili. Çünkü bu tip botlar her türlü malzeme temizlenmiyor. Nikwax'in bu ürünü özellikle su geçirmez ayakkabılar için üretilmiş. Yani askeri bot olsun, diğer e, gorotex veya drytex astarlı e, trekking botlar olsun, hepsini kullanabilirsiniz bu ürünü, yeşil ürünü. E, öncelikle botun eğer üzerinde ağır çamur, toprak vesaire gibi e, maddeler varsa bunları fırçayla e, temizliyorsunuz veya bir, bir bezle temizliyorsunuz. Daha sonra kalan e, yüzeyi e, bu yeşil ürünün açarak önce çalkalıyorsunuz. Daha sonra e, onun ucunda zaten bir süngersi hafif bir yapı var. Bu yapıyı bastırarak ayakkabının üzerinde gezdiriyorsunuz. Bu işlemi yaparken aşırı bir kuvvet uygulamanıza hiç gerek yok. E, zaten ürünün ucundaki o süngersi e, yapı e, orta sertlikte bir yapı. Yani çok fazla güç uygulamadan botun üzerindeki bulunan işte çamur gibi yabancı maddeleri temizlenmesini kolaylaştırıyor. Botun tüm yüzeyini hafifçe bu ürünle temizledikten, temizledikten sonra e, bir, birkaç saniye bekliyoruz. Devamında hafif bir suyla e, temizlediğimiz bölgeleri nemlendiriyoruz, ıslatıyoruz. Bunu yaparken çok aşırı su uygulamanıza gerek yok. Üzerindeki maddelerin akıp gitmesi yeterli. Tüm botun ürünün değdiği her yeri bu şekilde temiz bir suyla yıkadıktan sonra biraz bekliyoruz. Daha sonra sünger olabilir, temiz bir bez olabilir. Ee, ben burada bez kullandım. Bu bez yardımı ile e, botun üzerinde akmayan, hala duran e, yabancı maddeleri bu bez yardımı ile temizleyerek e, botun dış temizliğini bitirmiş oluyoruz. Şimdi bu ürünün en önemli özelliği botun cildinde herhangi bir e, uzun vadede çatlak veya bir yıpranmaya yol açmıyor. Yani bazıları bulaşık deterjanı veya farklı kimyasallar kullanabiliyor ama bunlar kısa vadede botu temizlemiş gibi dururken uzun vadede botun cildini e, bozmakta ve devamında da botun e, su almasına sebep olmaktadır. Yani e, ekonomik durumlar belli. İnsanlar belli miktar para verdikleri botun hemen ilk temizlikten sonra su alması hiç istemeyeceklerini düşünüyorum. Yani bu ürün de çok pahalı bir ürün değil. Ee, yine botla beraber, Vaneda askeri botla beraber bu Nikwax'in temizlik ve bakım ürününü bize e, gönderen, bize ulaştıran Sayın Cengiz Kalender Bey'e tekrar teşekkür ederiz. Ee, Instagram askeri bot sayfası üzerinden e, kendisine yedi yirmi dört ulaşıp güvenli şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Botun her iki tekini de bu yeşil Nikwax'in temizlik ürünüyle temizledikten sonra e, botu yine kısa süreliğine bekletiyoruz. Daha sonra Nikwax'in e, su geçirmezlik sağlayan spreyini kullanıyoruz. Bizim botumuz deri olduğu için Nikwax'in kumaş ve deri yüzeylerde kullanılan e, ürününü aldık. Bu ürünün kullanımı da gayet kolay. E, bot ile e, yaklaşık on beş yirmi santim, santimetre mesafeden e, botun üzerine e, bu spreyi sıkıyoruz. E, yani çok bereketli bir ürün. Yani birkaç defa aynı yüzeye bir iki defa sıkmamıza yeterli olacaktır. Botun tüm yüzeyini bunu kullandıktan sonra e, botu bu şekilde ıslak olarak e, kendi halinde kurumaya bırakıyoruz. Ama bunu yaparken yani oda sıcaklığı olan bir ortamda e, botu kurumaya bırakırsanız daha iyi olur. Ne sıcak ne de dış ortamdaki soğuk havaya maruz kalmasın. Bot oda sıcaklığı ortamında e, kendi kendine kurusun. Onu herhangi bir şekilde bezle veya süngerle silmiyoruz. Ürün çünkü e, botun cildinin bu ürünü iyice emmesi lazım ki e, botun su geçirmezliğini devam ettirelim. Şimdi şu akla gelebilir. Bot her kirlendiğinde bu şekilde yapacak mıyız? Yani değil. Hafif nemli bir bezle botun dış yüzeyini temizleyebiliriz. Bu bakımı e, belli sürelerde ne kadar olabilir? Kullanıma göre üç hafta, bir ay, iki ay gibi sürelerde bu bakımı yapabiliriz. E, su geçirmezlik ürünü eğer botun üzerine herhangi bir kimyasal madde yoksa, değmemiş, bulaşmamışsa, yani istenmeyen bir kimyasal botun cildine bulaşmamışsa, e, üç ayda, dört ayda, beş ayda bu spreyi bir defa kullanabilirsiniz. Yani gerçekten yani bereketli bir ürün. Yani öyle birkaç defa kullanmayla bitecek bir ürün değil. Ki özellikle su geçirmezlik spreyi yani yılda üç dört defa kullansanız yoğun kullanımda bile yani bir yıldan fazla size en az yetecektir. Hatta iki yıl aşkın yeteceğini düşünüyorum. Burada kullandığımız Vaneda askeri bot üç aylık bir bottu. E, tabii cildinde e, dış yüzeyinde herhangi bir yıpranma, bir çatlak yoktu. E, Bu ürünün güzelliği şurada. Botun oldu diyelim, dış yüzeyinde bir yırtık söz konusu oldu. Bunu siz ayakkabıcıya gittiniz, onarım işlemi yaptırdınız, diktirdiniz. Genellikle su geçirmez botlar e, onarım işlemi gördükten sonra, yani dikiş gördükten sonra dikiş yerlerinden su almakta. İşte bu ürünün en güzel tarafı da burada. E, dikiş yerlerindeki boşlukları da kapatmakta, e, botun su geçirmezliğini tekrar geri kazanmasına sağlamaktadır. Tabii botun dış yüzeyinde bir onarım görmesi lazım. Yani botun üstünde bir yırtık, patlak, çatlak gibi bir şey varsa, yani ürünü e, bidonla da dökseniz üstüne bot illa su alacaktır. Ama bu ürünü kullandıkça e, botun ömrünü uzatacaktır. Çünkü zararlı içinde zararlı bir kimyasal yok. E, botun ömrüne ömür katacağını düşünmekteyim. Biz Vaneda askeri botun özellikle bej modelini uzun süredir karda, yağmurda, çamurda kullandık. Herhangi bir şekilde bot su geçirmedi. Yani Vaneda askeri botun temizlik ve bakımlarını da bu şekilde yaparsak daha da uzun sürede ben su geçireceğini düşünmüyorum. Tamamen yerli ve milli kaynaklarla üretilen Vaneda askeri botu ve bu Nikwax'in temizlik ve bakım ürününü eğer beğendiyseniz Instagram askeri bot sayfası üzerinden yedi yirmi dört Sayın Cengiz Kalender Bey'e ulaşıp güvenli bir şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz. Kapıda ödeme ve kapıda kontrollü kargonuz teslim alma seçeneği de mevcuttur P T T Kargo ile. Ha, şunu da eklemek isterim. E, Vaneda askeri botu tamamen yerli ve milli kaynaklarla üretilmekte. Yani sektör lideri botun bir çift bot fiyatına Vaneda askeri bottan iki çift alabilirsiniz. Bu videoyu izlerken zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmından bize ulaşabilirsiniz.